Neredesiniz lan siz? Ha? Yamaç da diyor ki, abi Salih'in de hesap sormaya hakkı var. Ee, biz çatışmaya giriyoruz. Kelle koparıyoruz. Beyimiz konu mankeni gibi geziyor. Neredesin sen?
Cumali abi. Uğraşma benimle. Ben de başlarım. Uğraşma.
Geleneksel Dallas spor etkinliklerine ara verilmiştir arkadaşlar. Hiç yeltenmeyin, enerjinizi boşa harcamayın, gereksiz hırlamalardan kaçının. Akşama iş var, seveceksiniz.
Güzel.
Bizimkilere haber verdim, sen de istersen orduna hücum borusunu öttürebilirsin.
Ordu derken?
Anlarsın canım.
İşi anlat işi. İş ne?
Şimdi bu kara kuzuların alacaklısı olduğu bir herif var. O herifin çocuğunu kaçırmaya çalışacaklar. Yani fidye için. Ama biz onlardan önce oraya gidip ulaşıp pozisyonumuzu alacağız. Ve çocuğu kaçırmalarını engelleyeceğiz kısacası. Sabah sersemlettik, şimdi devireceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede millet?
Ne bileyim oğlum ben neredeler? Ha, sınıf başkanı da geldi. Sor bakalım hangi partiye gidiyormuşuz bu akşam?
Partiye değil baskına gideceğiz.
Aynı şey oğlum.
Abi Allah aşkına. Canım burnumda zaten.
Ne oldu lan?
Sonra sonra. Şu işi bir halledelim. Hadi Medet nerede? İçeride mi?
Yok. Medet gelmeyecek o gece. Zaten iki koşsa ciğerleri parçalanıyor. Biz biz hallederiz.
Tamam. Ee, sen seninkileri arasana abi.
Tamam, arayayım aramasına da. İş ne iş?
Ya biz bunların altınlarını patlattık ya. Yenilerini yapmışlar, teslim edeceklermiş. Müşteri bekliyormuş, sıkışmışlar iyice.
Ha, nah teslim ederler. O altınlar benim olacak, benim. Hadi ben aşağıdayım, sizi bekliyorum o zaman.
Şişt. Hadi.
Tamam geldim.